Bugün Sinan için karakter videosu çekeceğim. Onun karakter, yani onun insanlık halini yapacağım oyunda. Bu sefer yüzümü göstererek yapayım. Siz bayağı bir göstermemiştim. Aha yüzüm bu. Ama eskiden göstermiştim bir kere. Dur bakalım. Üstümdekine bakmayın o şey. Ama sesi fazla açtım. Evet arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Tabii ki de dur şunu seçeyim, şu karakter. Tabii ki de şey bir tane anne video çekmiştim ya. Karakter puanlama işte. Onun için şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar geçelim. Hadi hadi hadi. Bakalım hadi hadi hadi. Kameramı da şuraya koy. Şuraya mı koysam? Şuraya koyayım ya da. Karar verdim, şuraya koyayım. <laughs> Şu alta mı koysam? Tamam, alta koyayım, bir şey olmaz. Bakalım. Burada Poe diye bir tane karakterim var. Yani boş. Yani böyle boş oluyor. Bakalım. Sonra Beril yapacağım. Lütfen izleyin bu videoyu. Bakalım acaba ne olsun. Yani ben benzetmeye çalışıyorum. İnşallah benzetebilirim. Acaba saçını hangi renk yapsam? Şu, bu bir yer falan. Bence benzedi. Ama küçük yapmadık. Küçültmedik. Heh, benim boyumda olsun. Bu benim boyum ne kadar? Olmuş, doğru. Tamam. <laughs> Büyüklüğü yani. Şimdi ben şuna buna mı? Şu olsun. Acaba şu renk olsun. Kahverengi gözlerimiz var. Ama ben şimdi bunu mu koysam? Şunu mu koysam? Bunu mu koysam? Bunu mu koysam? Bunu mu koysam? Acaba üstüne şunu ne yapsam? Acaba üstüne şunu nasıl yapsam? Yani pijamalı mı yapsam? Ama aslında olur yani. Benzetebilirsem olur. Bence yapayım.
Hı. Acaba neler var? Şu benziyor bakın. Tamam, bu olsun. Şu mu olsa acaba? Birazcık benziyor yani. Bu olsun. Üstüsü beyaz olsun. Aslında kırmızı birazcık daha uyabilir yani. Kırmızı olsun. Acaba üstüyle aynı mı olsa? Yani kollarıyla aynı mı olsa? Ya da olmasın. Bu arkadaşlar ben bunu seçemem. Bu iyi. Acaba başka bir şey var mı? Onu seçelim bari. Aha, bu var. Tamam. <laughs> Uykucu hali. Durun. Gerçekten ben bunu uyuyayım. Şöyle olsun. Uyumasın. İyi. Uykucu halini yapmayayım. Acaba ne olsa? Yani üstüsünü uydurabilirim. Çok bilmiyorum yani. Şu olabilir bakın. Ay olsun, rengi ne olsun? Mavi olsun. Mavi sever misin? Bilmiyorum ama ararsan belki söylersin. Tamam. Ba, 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 ba. İsmini koymadık. <laughs> Ay ay ay. Sinan Yiğit. Sinan Yiğit. Tamam. Ay olmadı. Şimdi Gacha Life'dayız ya, olmuyor. Git yazayım. Bastırarak yapabiliyorsun orada. Ama bizde yok yani. Şimdi Beril'i yapma sırası. Ben bunu nasıl, neden yaptıysam. Erkek saçı çıkıyor. Bunu birazcık boy şey yaparız. Değil mi? Tamam. Acaba saçı nasıl olsa? Bu benziyor yani. Seni bayağı bir güzel yapacağım. Söyleyeyim. Beril. Yani benim uyumuma göre sen de seversen.
Bir de şu olsun. Toplu mu olsun yoksa başka bir şey mi? Bunu sevdim ben. Şunu da severim. Bunu da severim. Aslında bu güzele benziyor şu. Bunu seçeyim. Şunu seçeyim. Benim gibi olduğun için seni de böyle yapacağım. <laughs> Birazcık mutlu yaptım ya. Ben annem babamdan utandığım için şimdi böyle yapamıyorum. Acaba ne atsam ne atsam ne atsam diyorum. Aslında yani bunu sevdim. Ay üstünden çıkıyorum bismillahirrahmanirrahim ya. Şu olsun. Bunun rengi şöyle olsun. Bunun rengi de acaba. Onun altındaki ne olsun? Bu olsun. Bu olsun. Tamam. Ay, bu ne yapıyor? Heh, oldu. Aa, kedili varmış. Kedili. Hep aynı rengi yapmayacağım ya. Mor mu? İyi, güzel. Şunu çıkartalım. Ama ben sana uygun bir şey seçiyorum. Kedili olsa bile olmaz. Olsun. Şu tatlıya benziyor. Şu olsun. Ay arkadaşlar reklam giriyor. Ben en iyisi doldurayım. Aa reklam. Aa girdi. Ya da bu zaten şeymiş. Ay bu ne? Video atmış. Yuppi. Hadi. Tamam. Ay bunun <laughs> Beril'in ismini unuttuk. Beril'in Roblox ismini mi yazsam? Yok, Beril yazayım sadece. Beril. Ve karşımızda Ravzadur var. Şimdiki yarışmamız düşüneyim. Şöyle ağzımızı da yapalım.
Şimdiki yarışmacımız tabii ki de Beril. Düp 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 düp. Dur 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 arkadaşlar, bunu çekelim ama ben şunu güzel güzel bir yer bulup geliyorum. Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ben Can Ravzanur. Şimdiki yerimizde tabii ki de Beril var. Dep. Ablayı çıkardım. Ay. Beril var. Dip dip dip. Yuppi! Havalara uçuyorum. Şimdiki arkadaşlar yarışmacımız tabii ki de Sinan Yigit. Wood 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 wood. Wee. Ay. Yuppi. Tamam. Sıradaki de ben. Wee. Ay. Şimdi ise ben varım. Videomuz bu kadardı. Bye. Arkadaşlar şimdi yapılmış halini. Merhaba yarışmacımız tabii ki de benim. Dıp dıp dım dım dım. Bir de ben varım. Diğer yarışmacımız tabii ki de Sinani. Şimdi arkadaşlar bunların gösterişleri böyle. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar gerçekten sevdiyseniz abone olun. Ve bildirimleri açın ve like atın. Hadi bye.